Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Buyurdular ki hadis-i şeriflerinde seb'atun, yedi sınıf insan var. La'anehumullah azze ve celle. Allah onlara lanet etmiş. Rahmetinden, cennetinden tart etmiş. Ve la yanzuru ileyhim yevmel kıyamet. Kıyamet günü onlara nazar etmeyecek, rahmetiyle bakmayacak, acımayacak. Allah acımayacak, kim acıyacak? Acısa ne olur? Ve yukallehum, ve onlara denilecek, üdhulün nâra ma'ad-dâhilîn. Girenlerle beraber siz de cehenneme girin. Direkt direkt. Hele hesap kitap uzun bir muhasebe yok. Direkt cehenneme girenlerle siz de girin. Allah lanet ettiği cennete nasıl girecek? Cennet rahmet mahallidir. Ve emmellezîne biyaddat vücûhum fefî rahmetillah diyor Kur'an. Yüzleri bembeyaz olanlar mahşerde, Allah cümlemizin yüzünü ak eylesin. Amin. Onlar Allah'ın rahmetindedir. E rahmet nedir ki? Rahmet bir bulut mudur ki girdin bulutun içerisine, yayladaki gibi geldi bulut kapladı seni. Rahmetin içerisinde ne demek? Bir yer, bir yere girecek daha. Rahmet elle tutulan, gözle görülen bir şey değil ki rahmet. İşte rahmetin mahalli. Allah nerede olanlara acıyor? Ya da şunu diyelim, acıdıklarını nereye girdiriyor? Razı olduklarını nereye ithal ediyor? Cennete. İşte Allah'ın rahmetinde ne demek? Rahmetinin mahalli olan cennettedir. E, lanet ne demek? Lanet Allah'ın acımaması, rahmetinden kovması demek. E, lanet ediyor bu yedi kişiye, daha bu nasıl cennete girecek? Tabii ki buyurun cehenneme denilecek. El fa'ilu vel mef'ulu bih fi kavmi Lut. Livata yapan ve kendisine yaptıran, yapılan. Bu ikisi de Lut kavmi cehennemin neresine gidiyorsa onların arasına sokulup cehennemin orasına girecek. Ve nâkihul behimeti, hayvanla ilişkiye girenler. Hayvanlarla ilişkiye girenler duyuyoruz yani. Eşeğiyle, koyunuyla, kim hayvanla ilişkiye girdiyse bu da Allah'ın lanetine çarpılmıştır. Ha tövbe kapısı açık, ölmeden evvel çıkmayan candan ümit kesilmez, tövbe eder. Ama tövbesiz öldüğü takdirde, yani tövbe de etsen kabul olunmazsın diye bir şey yok. Adam doksan senelik gavur imana gelse kabul oluyor yani. Onu konuşmuyoruz. Ama tövbesiz ölürse Hayvanlarla ilişki kurmuşlar. Evvelce başına böyle bir şey gelmişler varsa hemen tevbe edecek, istiğfar edecek, bir daha yapma azmedecek, pişmanlık çekecek yani. Öyle işime gelirse bir daha yaparım gibi işi sulu bırakanların tevbesi kabul olmaz. Bu da lanetlenmiş. Kıyamet günü Allah bunlara nazar etmeyecek. Ve nâkihul binti ve ümmâ. Bir kızla annesini bir nikahta birleştiren. Ha şimdi bu tabi dini nikahta zaten olmaz. Şu andaki hukuk sistemi dini olmasa da, yani Türkiye'deki şu andaki laik rejimde evlilik kanunları İslam'a göre olmasa da, İslam'a göre mi? Nereden belli değil? İkinci evliliğine sayıyor? Zina sayıyor. Peki, süt kardeşiyle evlense kanunen belediye kıyıyor mu? Kıyıyor. İşte bu büyük bir şeriatsızlıktır. Daha başka bir şeyler diyeceğim de şimdi demeyeyim yani. Yani bu kadar kalsın. Büyük bir şeriatsızlık. Adam süt kardeşiyle, süt annesiyle evlense şu andaki kanunda süt, sütün efendim e, evliliğe mani olduğuna dair bir madde var mı? Yok. Bir şeyden haberiniz var mı sizin? Şimdi mi oldu? Yoksa var mı haberiniz? Evvelce de ben haber verdiğim için ama. Tabii ki. Hangi hocadan ne duydunuz? Evet. Onun için bir kızla annesine burada nikah kıyan manası şu. Burada cima, buradaki nikah cima manası. Bir adam kızıyla evli oldu, diyelim onun annesiyle de cima yapmış. Veya annesiyle evli, onun kızıyla cima yapmış. Bu işte çok tehlikeli bir iş. Kadının eski kocasından falan kızı oluyor. Bu sefer o kız evinde tabii erkek başka bir adamla evleniyor. Ondan sonra bu gibi işlerde tabii günah yapmak isteyen her türlü fırsatını buluyor, kovalıyor. O ayrı bir şey. Ama İslamiyet bazı sınırlar koyuyor. Bir anne ile onun kızıyla bir kişi evlenirse, evlenirse derken cima derse, yani bu ne demek? Zina derse demek yani. Lügat manasından çıkalım şimdi. Zina derse, e şimdi e diğer zinalara da Allah lanet ediyor. Yabancı kadınla da yapsa zina Allah lanet ediyor, cehenneme gidiyor. Ama burada bir özellik var. Yani tevbesini kabul etmiyor anlamında söylemiyoruz. Özel bir lanet var. Bu zinanın bir tık üstünde, fevkinde bir şey. Yani bir adamın annesiyle zina etmesiyle, yabancı karıyla zina etmesi bir mi haşa? Şimdi orada da bir fark var. Zina zinadır, büyük günah sınıfındadır ama içinde de mertebe şeyleri var. Derekeleri var yani. Cehennemin dibine doğru derekeleri var. Bunu da, buna da lanet ediyor.
Ve zâni bimrâti cârihi. Mesela zina yapan, zina yapan lanetlenmiştir. Şudur budur. Tevbe kapısı açık, müstesna. Komşusunun karısıyla zina eden, onu bir evvelki derslerde de geçti. Komşu hakkı çok büyük bir hak olduğundan, komşusu da ona güvendiğinden, komşu komşuya efendim iyilik düşünmesi gerektiğinden, bu da komşusunun karısını ifade etmiş, tecavüz etmiş veya zina etmiş, kadın da razı gelmiş, Allah muhafaza. Bu da Allah'ın lanetine çarpılmış. Kıyamet günü Allah nazar etmeyecek. Cehenneme girenlerle, ilk girenlerle girin denecek. Yani nasıl cennete ilk girenler var? Bunlara da cehenneme ilk girenlerle girin denecek yani. Fenâkihul mer'eti fî duburihâ. Bir de kadınla, yani karısıyla da olsa, zaten başkasıyla önden arkadan fark etmez. O hepsi zina. Ama karısıyla da olsa ters ilişkiye giren, ön tarafa tersten gelen değil. Ayet-i Kerime ne buyuruyor? فَاَتُوا حَرْسَكُمْ اَنَّا شِئْتُمْ. Eğer ki te, e, döl yatağı denilen yere ne taraftan gelseniz, hayızlı değilse, nifaslı değilse bu sizin hakkınız buyuruyor. Ama e, büyük abdest yapılan noktada dübür deniyor. Oradan ilişkiye girerse bir adam karısıyla buna küçük livata deniliyor. Livatiyetü suğra, küçük livata deniliyor. Bundan dolayı bu da yani erkek erkeğe olan büyük livata deniliyor. Hanımıyla ters ilişkiye girene küçük livata deniliyor. Ama günahı büyük günahlar içindedir. Allah Teala ona lanet ediyor ve nazar etmeyecek kıyamet günü ve cehenneme ilk girenlerle girin denilecek. Ama ben bugüne kadar ne ettim ettim, tövbe edebilir miyim? Edebilirsin. Hemen bu gece tövbe et, iki rekat tövbe namazı kıl, abdest al, bir daha yapmayacağım ya Rabbi de, tövbe kapısı açık, Mevla kabul eder. Ama tövbe nasip olmadan öldün, lanete girdin, cehenneme girdin. Ha, Allah'a bir şey vacip değil. Kafir olan mutlaka cehenneme gidecek, Müslüman da af kapısı var, tövbe kapısı var, şefaat kapısı var. Ama bu günahın karşılığı bu. Bir de vel müzi cârehu hattâ el'anev, komşusuna eziyet eden. Bu komşuluklarda çok oluyor bu şeyler. Yani işte hadis-i şerif ne buyuruyor? Yemek pişirirken adam belki alamıyor, çocuğuna yapamıyor, et pişiremiyor, balık pişiremiyor icabında şu anda her şey. Eskiden balık çok ucuzdu yani, hani et alamayan bile balık alırdı mesela. Şimdi bilmiyorum tabii fiyatları. Her halükarda tenceresinin dumanıyla bile komşunuza eziyet etmeyin buyuruyor. Nasıl ayarlayacaksın onu? Ya camı açmayacaksın, içeride havalandırmayı kuvvetli çalıştıracaksın vesaire. Onun kokusundan bile ne yapar?
Eziyetlenir. Burada iki mana olur. Bir var ki alamadığından çoluk çocuğuna eziyet duyar, psikolojik de sıkıntıya girer. Bir de var ki koku onu rahatsız edebilir. Değil mi şimdi? Hamsinin kokusu Laz'a iyi gelebilir. Ha, Arnavut'a uygun düşmez yani. Değil mi? Aldı getirdi efendim e, bizim Laz Hüseyin mübarek, Allah selamet versin, eski ihvanlardan Ünalan'da bir kasa hamsi. Kimin evine? Arnavut Ahmet Efendi'nin evine. O da mübarek. Ona da Allah selamet versin. Benim eski adamlarım, otuz kırk sene evvel sohbetlerimizin adamları yani. Ünalan sohbetini onlarla yapıyorduk, gece toplanıyorduk falan. Siz yokken onlar vardı yani şimdi. Onlara dua etmemiz lazım. Laz Hüseyin de lakabı yani. Öbürü de Ahmet Efendi de, o da Arnavut. Ya şimdi, ya dedi ben bunu eve sokmam diyor. Ya hamsi mamsi yapmam diyor. <laughs> Götür diyor. O diyor yok arkadaş diyor. Hoca gelmiş diyor benim için. Yemez misin diyor. E yerim diyorum. Babam falan da var, misafirler var. Ya diyor ben onlara getirdim bir kasa diyor. Sen, e tamam da diyor ben evde bunun kokusuna dayanamam diyor. Benim annem annem şeye geçer diyor. Anladın mı? Neyse en nihayet orada bahçe vardı da bahçeye e, şey yaptılar. Bahçede pişirdiler yani. Biraz Hüseyin öyle dedi yani. Uy dedi, sen dedi bundan niye rahatsız oluyorsun dedi. Benim onu yakama süresim geliyor da dedi. Yani hamsiyi alıp diyor, yakama süresim geliyor diyor yani. Şimdi ona esas gibi gelen öbürünü de kusturacak yani. Onun için komşuya velev ki tenceresinin, işte tavasının kokusuyla bile eziyet vermeyi İslam yasak etmiş. Böyle bir din ya. Kurban olduğum İslam. Ama tabii bunlar biraz daha hafif kalır. Bazıları tabii biliyorsunuz yoluna taş koyar, kapısına bilmem şey sürer. Acayip kavgalar, gürültüler. Yani komşu olayları ciltler dolusu kitap yazılacak kadar büyük sebebiyetler vermiştir. Başka günahlara, cinayetle sonuçlanan komşular kavgaları olmuştur, cinayetle sonuçlanan. Neler de neler değil mi? Eğer diyor bir adam diyor komşusuna eziyet etti ama diyor artık komşunun efendim dayanamayacağı hale geldi, tak dedi, lanet etti. Ya Rabbi bu komşuma lanet eyle diye beddua ettiyse diyor, komşusundan bu lanet ama şey başka, yani sen hak etmiyorsun da sen şalvarlısın diye sana gıcık oldu. Hanımın çarşaf giyiyor diye sana düşman. Öyle bir şeylerin bir geçerliliği yok yani. Hakikaten kul hakkına girerek bir zulüm yaptıysan, o da bundan eziyet tabi duydu ve nihayet sana bir lanet ve beddua ettiyse Allah cümlemizi bu gibi beddualara düşmekten, çarpılmaktan muhafaza eylesin yani.
Benim var mesela bir tane. Başıma bir bela oldu. Yani kendi ameli kendine neler yaptığını onu anlatmanın bir lüzumu yok. Ama geliyor, kimyasal döktü, ağaçları yaktı. Bahçedeki çimleri yakıyor. Kimyasal döküyor. Bir de bakıyoruz durup dururken bir taraf yanmış. E ben ne yaptım sana şimdi? Allah! Yani böyle komşular var. Allah cümlemizi halas eylesin. İyi komşular nasip eylesin. Dünyada da iyi komşulardan istifade nasip eylesin. Kabirde de iyi komşular nasip eylesin. Cennette de, cennete girdin mi zaten iyi kötü kalmıyor. Cennette tamam. Ama cennette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le rafakat komşuluk nasip eylesin. Amin. Komşunun da tabii mertebesine göre peygamberlerin en üstün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gider bu iş. Bir insan komşusuna eziyet ettiyse, komşusu da ona lanet ettiyse, Allah da diyor ki ben de sana lanet ediyorum diyor. Sana cennet yüzü göstermem diyor. Rahmetimden tard ettim diyor. Ve cehenneme ilk girenlerle girin buyurulacaktır diyor. Burada yedi madde saydık. Birisi de mevzumuzla alakalı neydi? Eşcinsellik yapan yaptıranlar. İkisi de ha tecavüzleri konuşmuyoruz. Bir insan bir insan elini bağlamış, kafasına silah dayamış, zina yapmış, livata yapmış. Bu karşı taraf bundan razı değilken buna da aynı azap var anlamına gelmiyor. Bunu herhalde izaha da muhtaç değil diye düşünüyorum ama yine de e, izah ettik. Rıza, yani canı keyif alarak, isteyerek yapan, yaptıran bunlar bu yediden birini teşkil ediyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.